Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. 250 TL'lik kart kazıyacağız. Bir tane altın gol, bir tane elmas yedili, milyonerler ve her yönden. Altın golden başlayalım. 3'e 4. 5'e 1. Evet, buradan bir gol attık arkadaşlar. 5'e 6. 2'ye 3. 3'e 5. 2'ye 8. 4'e 7. 5'e 1. Çarpanı 1, 50 TL. Buradan 50 TL ikramiyemiz çıktı. İlk 3 sıramız boş. Evet. Buradan bir şey bulamadık. Bonuslara bakalım. Taç, çuval, anahtar. Bu kartımız da boş arkadaşlar. 35, 39, 16, 43 ve 45. 44. 43, 45'in arası 44 çıktı ilk. 19, 26, 34, 49, 7, 11, 41, 22, 20, 6, 15, 10, 10 da hep çıkıyor. 3, 18. Evet. Milyonerler Kulübümüz boş. Her yöndeni kazıyoruz. Cüzdan, cüzdan, bavul. Bavula çarptık. Atnalı, yonca, atnalı. Zar, cüzdan, bavul. Evet, buradan da herhangi bir ikramiyemiz çıkmadı arkadaşlar. 250 TL'lik kart kazıdık. Altın Gol'den 50 TL paramız çıktı arkadaşlar. 200 TL zararımız var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.